Ben bunlara tabii alışık bir insanım. Çünkü kariyer basamaklarımda saldırıya uğradım çok da olmuştur. Öyle büyük basın organları da zamanında bana saldırıda bulundu ama Allah'a şükür halkla arama kimse giremedi. Şöyle söyleyeyim zaten, benim hayatım boyunca yani belki yaratılıştan gelen, belki ailemden gelen bir terbiye olabilir bu. Din, dil ve ırk ayrımım hiçbir zaman olmadı. Bu çalıştırdığım insanda olmadı, beraber olduğum insanda olmadı, dost olduğum insanda olmadı. Zaten bununla ilgili de bugün dünyada hiç kimse bir tane örnek veremez. Hani bu konuyla ilgili de şunu da söylemek istiyorum. Hani O Ses Türkiye'de zaten geçen 2 ay önce, 3 ay önce ya da finale doğru bir yarışmacı arkadaşımız Kürtçe şarkı söyleyebilir miyim dedi. Ben de evet söyleyebilirsin dedim. Tamam dedim. Yani öyle bir komik bir şey yaşıyoruz ki şu anda. Yani Kürtçe söyleyebilir miyim demiş. Ben evet demişim. Acun Kürtçe söylenmesine karşı diye bir şu anda bir şeyler dönüyor. Yok işte Ersin'in annesi konuşurken ben Ersin'in annesiyle ne konuştum, ne görüştüm, Ersin'in annesinin ne konuştuğu haberim var. Ben montajda gördüğüm bir görüntü bu zaten. Hani bununla ilgili biz kadıncağıza en ufak bir şeyde bulunmadık. Yani benim böyle bir problemim yok ama bence problemi olanlar var. O da şu, hayatımız boyunca sen de bunu çok iyi biliyorsun ki bizi birbirimize düşürmek için art niyetliler hep bir provokasyon yaptı. Bu da işte bu konuda bir provokasyon. Yani ancak vicdansızların ya da ne bileyim vatan hainlerin aslında yapacağı provokasyonlar bunlar. Ben herkesi kucaklayan biriyim her zaman. Hiçbir zaman hiç kimseyle en ufak bir sorunum da olmadı, olamaz da. Kendi